Arkadaşlar cute bir bak yaptım. Ve bugün bunu açacağız. Aa, arkadaşlar pardon. Çok özür dilerim. Burada renkler var. Pembe, mavi, yeşil. Hangisi? Yeşil. Yeşil. Şimdi açıyoruz. Öbür taraftan açmak lazım. Evet arkadaşlar, az önceki ben Blue geldi elime. Bunu açacağım. Ne kadar tatlı. Buradan pembe alıyorum. Bundan ne çıkacak acaba? Hamur silgi. Buna en son bakarız. Veya buna pek bakmaya da biliriz yani. Çok önemli bir şey de değil. Sıra en son. Hatta bakak arkadaşlar. Ben açıyorum. Ne yazık ki boşluğu gösterdiğim için özür dilerim. Arkadaki sesler için de özür dilerim. Televizyonda kardeşim bir şeyler izliyor da. Arkadaşlar çıkaralım. Bekle.
İşte en güzeli.
Bebekler büyüyünce yetişkin oluyorsa ve sadece yetişkinlerin bebekleri oluyorsa ilk kimin bebeği oldu peki?
Tamam, çim böreklerini boş verin. Hadi gidelim artık.
Böyle içinde de sticker var. Bu kadar. Bay bay.